Böyle kandırma görülmemiştir lan Senin dünyanın derdin hiçbir yerinde. Lan. Buraya Böyle bak buraya. Böyle görülmemişsin. <laughs> Eşkıya mısın oğlum sen? Ha? Eşkıya mısın Senin ne işin var benim ailemin içinde? Beni kandırdın. Onlar benim çocuklarım lan. Bak onlar benim çocuklarım oğlum. Sen o çocuğa bırak vurmayı dokunamazsın bile. Dokunamazsın bile. Senin kim olduğunu biliyorum ben Selim Kara. Öğrendim. Bin arabaya. Geç arabaya. Geç, arabaya geç. Ya bilmiyorum arabayı. Geç arabaya. Geç arabaya. Arabaya Geç lan! Geç! Ulan sen ne istiyorsun lan? Ha? Sen tam olarak ne istiyorsun bana onu söyle lan. Ben sana kelepçe mi takayım? Senin koluna kelepçe mi takayım onu mu istiyorsun? Bak takarım. Koluna kelepçe takarım senin kafana adam dikerim 24 saat nefes aldırmam sana. Bak bunu istiyorsan yaparım. Şerefsizim yaparım. Bir hata. Bak bir hata daha yap. Olsun hayatını cehenneme çevir. Babama yaptın gibi mi? Babama yaptıklarını yapacaksın bana da ha? Ne yaptın babama sen? Seni hatırladım savcı. Babamı aldıklarında oradaydın sen. Babamı tutuklayan savcısın sen. Sen benim ailemi elimden alan adamsın. Ne yapacaksın? Neyle tetiklettin babamı? Ha? Beni nasıl zimmetler sana babam? Anlatsana. Bence cevabını duymak istemeyeceğin sorular sorma bana. Babama ne yaptın sen? Söylesene savcı. Konuşsana savcı. Neyi duymak istiyorsun lan? Ha? Ne öğrenmek istiyorsun? Anlatayım tamam, anlatayım. Baban bize tanıklık yapacak. Ne? Baban bize tanıklık yapacak. Oldu mu? Babam ha? Selçuk Taşkın tanıklık yapacak evet. değil mi? Evet. Benim babam muhbir mi? lan? Baban tanıklık yapacak. Çünkü Halil Sadi babanın konuşacağını biliyor. Anlatabiliyor muyum? Hayatın tehlikede. Bak seni babana karşı tehdit olarak kullanacaklar. Bunu artık bir anla ya. Bunu bir anla ya. Benim babam muhbir mi lan? Lan dur, dur. benim babam muhbir değil lan. dur. Sen çok taşkın lan bu. Lan, lan dur. dur. Sen çok bahsediyoruz lan. Lan dur. dur. Sen neden bahsediyorsun? Çek sağa. Çek sağa Lan, da. lan. lan bırak beni. Lan. Baban kendisi istedi bunu! Yalan! Baban kendisi istedi! Kendisi geldi bize! Senin için yaptı bunu! Senin hayatını güvence altına almak için yaptı! İnanmıyorum sana Savcı! Daha fazla yaklaşma bana! Buraya gel! Buraya gel! Arabaya geç! Öldüreceğim lan seni! Gel! Allah'ım Allah. Sakin, sakin ol! sakin ol! Sakin ol! Sakin ol! Baban... Baban senin için yaptı! Anladın mı beni? Senin için yaptı! Hayatın tehlikede koçum! Anlıyor musun beni? Senin için yaptı. Hayatını güvence altına almak evet. için yaptı. Şimdi sakin ol. Telefonumu çıkaracağım. Babanı arayacağım. Ne soracaksan ona sor. Savcı Bey hatta. Savcı. Oğlun öğrendi tanıklık yapacağını. Nasıl? Ya bırak şimdi nasılını mı Mecbur kaldım söyledim işte. Benim kim olduğumu da biliyor. Şimdi telefon ona vereceğim. Ne söylüyorsan söyle, ne konuşuyorsan konuş. Sakinleştir çocuğu. Al. Alo. Baba, bu savcı senin muhbirlik yaptığını falan söylüyor. Seni neyle tehdit ediyorsa sakın boyun eğme. Akgül. Baba bak biz dik durmayı senden öğrendik. Yapma. Bir de yalan konuşuyor burada, yok gönüllüymüşsün bilmem ne. Savcıya ben gittim, o bana yanaşmadı. Gidiyorum namazı. Sana ne anlattıysa doğrudur. Ne yapılacaksa en iyisini bildiğim için yapılacak. Sadece bu kadarını bil. Savcıya itaat et, gerisi benim sorunum. Ne demek senin sorunun? Biz ne yapacağız dışarıda? başımız dik nasıl yürüyeceğiz Allah aşkına yapma Sana yalvarıyorum böyle bir şey yapma. Buradan geri dönüş yok. Bana bak sakın yanlış bir yola sapma. Hayatın tehlikede. Önce Allah'a, sakın baba. Sonra da savcıya emanet ol. Baba bak beni soktun. Baba, alo. Akgün. Soruların bittiyse kalacağımız yere gidelim mi? Aa, olur tamam hadi gidelim. Yürü hadi. Bak sen o orası. Ben de burada kalıyorum. Tamam. Güzel ya burası fena değildir yani. Temiz böyle. Rahat. Ne şey değil yani. Ha güzel temiz ya. İyi öyle geçici kalacağız zaten bunu. İşte bana bak. İyisin değil mi? İyiyim ya. Ha. Biliyorum oğlum çok zor. Çok zor yani. Tahmin edebiliyorum yani. Ama işte... Cık. Benim yolumdan başka yürüyebileceğim bir yol yok. Benden başka tutunabileceğin kimsen yok. Biliyorsun değil mi onları? Da? Öyle. Tamam. Bir şey olursa ben buradayım. Hadi Allah rahatlık versin. babam falan değilsin artık sen benim. Nasıl bir adamsın sen?